Ve karşılaşma sonundayız. Amerikan Kırmızı maçtan on bir üç galip ayrıldı. Oktay'la birlikteyiz. Oktay, muhteşem bir gol. Neler söylemek istersin?
Teşekkür ederim. Vallahi üç tane galiba gol attım. Epey asistim var. Ben dört veya beş diye saydım da emin olamıyorum. Bu maçta defansif oynadım. Omuz sakatlığım hala devam ettiği için ileride birebir mücadelelerde girmekten biraz çekiniyorum. O yüzden defansa yakın oynadım. Orta sahadan top da atmaya çalıştım. Güzel oynadık. İyi bir başlangıç oldu. Takım bizden biraz yaşça ve ebat olarak büyüktü. Daha irilerdi. Biraz gözümüz korkmadı değil maç başlamadan ama sonra elimizden geleni yapıp kazandık. E, herkesin çok önemli rolü var tabii. Avni geçen senenin ilk maçı da dikine paslarıyla maçı kurtarmıştı adeta. Bugün de dikine paslarıyla oyunu yönlendiren isim oldu.
Evet Oktay, tebrikler. Güzel mücadeleden dolayı.
Teşekkürler.
Evet Atan, kalende üç gol gördün. Galibiyet geldi.
Ee, takımı tebrik ediyorum.
Neler söylemek istersin?
Biz çok çalıştık ee, devre arasında. Vallahi ben en büyük transferi kendi içimizde Berke'yi kazanarak yaptığımızı düşünüyorum. Ee, fitness çalışmaları oldu, özel antrenmanlar. Nicolas e, Jan Klenser'i takıma e, enjekte ettiğimizden sonra Berke'yi çok iyi hazırladığını düşünüyorum. E, Oktay'a da artık bir para cezası gelecek çünkü e, her konuşma başında e, kendini överek başlıyor. Biz bir takımız, bunu bilmesi gerekiyor. Artık belirtmem gerekiyordu. E, ben herkese çok teşekkür ederim. Karşı takımı da kutluyorum. Bu galibiyet e, taraftarlarımıza yine klasik. E, sezona böyle başladık. İnşallah böyle devam eder. Bu sene playoff'lara kalacağız. Erken başlangıç yaptık. Teşekkür ederim.
Evet, tebrikler. Evet Arda, sen neler söylemek istersin?
Yeni sezona bomba gibi başladık. on bir sekiz iyi bir fark. Bu bize moral verdi. Bu sezonda bu galibiyet serisini uzun bir süre devam ettireceğiz. Lider olmayı düşünüyoruz. İnşallah bunu da tamamlayacağız.
Evet, tebrik ediyorum. Evet Denizhan, sen neler söylemek istersin?
Arda'nın da söylediği gibi müthiş bir başlangıç yeni sezona. Ya çok mutluyuz. Ee, ben arkadaşlarıma pas vererek onlara gol attırınca daha mutlu oluyorum. Ee, ben de bir gol attım. Onun için de sevinçliyim. Ya bu bir takım oyunu ve bugün gerçekten çok güzel bir takım oyunu vardı. Çok mutluyum. Teşekkür ederim.
Evet, tebrik ediyoruz. Evet Altan, sen neler söylemek istersin?
Merhaba abi. Ha, bitti son.
beş golün var.
Pardon abi. Ee, şey, ee, güzeldi. Özellikle santradan attığın golü beğendim. Kesme. Ee, ilk olarak attığım iki golü rahmetli anneme, sonraki üç golde ya üç ya da iki golde Elif'e adıyorum.
Evet, romantik golcü yine iş başında. Evet Berke.
Bir laf vardır. Atak maç kazandırır, defans turnuva kazandırır. Biz bu maç çok iyi defans yaptığımızı düşünüyorum. Bence en büyük artımız buydu. Ben bu ben daha formdaydım bu sefer. Çalıştım. Bir, birkaç hafta takıma yüklediğim kendim çalıştım ama takım olarak her zaman çok iyi. Takımı her zaman vardı. Ama rakibe teşekkür ediyorum. Şimdi bu kadar, iyi akşamlar.
Evet, tebrikler, görüşmek üzere.